Cennet vatanın cennet şehri İstanbul. Hava güzel oldu mu hemen girer akıllara, ikna eder gezmelere seni. Bugün de ne yaptı ne etti çıkarttı bizi sokaklara. Öyle ya, biz de bu güzel havanın tadını çıkarmaya can atıyorduk doğrusu. E çıktık çıkmasına da, peki neresi bugünkü durağımız? Bu güzel günde boğaz havası iyi gelir doğrusu. Üsküdar'ın boğaz yamaçlarına mı gitsek bugün? Oralarda bir yer sanki hazırlanmış da bizi bekliyor. Peki orası neresi? Ben Kuzguncuk'ta yeşil bir dal buldum, ona tutundum. Kuzguncuk'ta oturuyorum, martılarla aynı katta. Can Yücel.
İki kıta bir şehirden herkese merhaba. Bugün sizleri Üsküdar'ın Boğaz yamacında bulunan Kuzguncuk'ta karşılıyoruz. Can Yücel'in güzel dizeleri ardından. Bugün hep birlikte Kuzguncuk'u adım adım gezeceğiz. Ama önce buraya nasıl ulaşırsınız ondan bahsedelim. Sonra da turumuza başlayalım.
Bir tarafı yeşil, bir tarafı mavi bir semt Kuzguncuk. Doğanın renklerinden ilham alan evleri de en önemli özelliği. Birkaç adımla denizin mavisine karışmak ne de iyi geliyor insana. Üsküdar'dan Boğaz'a doğru bir yer işte burası. Ulaşımı da bir hayli kolay. Atmosferi ise nadir rastlananlardan.
Üsküdar'ı merkez olarak alırsak eğer 15 numaralı bütün otobüsler bulunduğumuz bu durakta duruyor. Hem de daha sonrasında bu duraktan hemen karşıya geçerek Kuzguncuk Çarşı'ya adım adım ulaşabilirsiniz ve keşfinize başlayabilirsiniz.
Boğaz'ın yamacında dedik dedik de, Boğaz'ın yamacında daha yorulmadan soluklanalım bahanesiyle derin bir nefes almadan olur mu sizce?
Kuzguncuk'un meşhur Çınaraltı kafesindeyiz. Güne burada başlamak şahane. Simidini, poğaçasını alan gelip burada çayını alarak Boğaz manzarasıyla güne başlıyor. Güne veda edense akşamı loş oluyor, ışıltılı oluyor. Gelip burada yorgunluk kahvelerini içebiliyorlar. Biz de buraya uğramadan Kuzguncuk'u gezmeye başlamak istemedik doğrusu.
Çayımızı da boğaza karşı içtiysek artık karış karış Kuzguncuk'u keşfetmeye başlayalım. Yaşamın renkleri adeta yapılara işlenmiş Kuzguncuk'ta. Cumbalı evler, tarihi yapılar. Hakikaten şehirdeki onca kalabalığın, onca modern yapılaşmanın yanında hala Kuzguncuk değerlerini korumaya devam etmeyi başarmış. İlk günden bugüne. Sokağın hemen deniz manzarasına açılması da bunun mükafatı.
Kuzguncuk'un en etkileyen detaylarından biri de aslında cumbalı evleri. Hala tarihi yapısını, kokusunu, dokusunu korumayı başarmış. Burada da yaşamak bambaşka bir deneyim katıyor işte halkına. Tam karşısında da bostan bulunuyor. Kuzguncuk Bostanı yeşiller içerisinde. Tarihi cumbalı evlerle burada yaşam müthiş. Yaşamın dışında gezmek için de bence muhakkak gezi listenize burayı ekleyin.
Yaşadığınız semtte size ait yemyeşil bir bostan olmasını ister miydiniz? Semtin içerisinde büyükçe bir yer ayrılmış Kuzguncuk'ta işte sakinleri için. Yemyeşil toprak kokusuyla dolu.
Kuzguncuk'u mahallelerden, semtlerden ayıran en önemli özelliği de kendine ait bir bostanı olması. Kuzguncuk Bostanı'nın hemen önündeyiz. İçeri girince de bambaşka bir dünyayla karşılaşacağımızı şimdiden söyleyelim. Çünkü şehrin içindeyiz biliyorsunuz ki. Şehrin içerisinde bu kadar doğa manzarasını görmek ne kadar mümkün? Gelin içeride görelim. Aynı zamanda bostanlık alanında spor sahaları, oyun alanları ve çim amfi bulunmakta. Buraya gelen ziyaretçiler burada doğayla iç içe çok güzel bir aktivite gerçekleştirebilirler.
700 yıllık bir bostan aslında burası. Eski ismi İlya. İlya bu fikri ve bu alanı geliştiren insanlardan biri. Bu nedenle İlya Bostanı olarak geçiyormuş zamanında. Bostana girer girmez köpek uyarısı da göreceksiniz. Bu sizi hiç korkutmasın. Sanki bir rehber gibi girer girmez sizi sevgiyle karşılıyor. Siz gezerken o da yanınızdan ayrılmayı ihmal etmiyor. Yani kısacası misafirperverliğine diyecek yok. Peki siz anlat derdini Marko Paşa'ya deyimini hiç duydunuz mu? İşte deyimde ismi geçen Marko Paşa'nın kabristanı da hemen bostanlığın arka tarafında kalıyor. Marko Paşa kimdir diye sorarsanız Rum Osmanlı bir hekim. Aynı zamanda Kızılay'ın kurucularından. Marko Paşa hastalarını uzun uzun dinleyen, onlara şifa olurken manevi anlamda da destek olan bir hekimmiş. O zamandan bu zamana da deyim bu şekilde kullanılır olmuş işte kısacası. Anlat derdini Marko Paşa'ya.
İcadiye Caddesi'ne girer girmez sizi hemen bir kitapevi karşılıyor. Nail Kitapevi. Orada da oturup huzurlu atmosferinde kahvenizi içip kitabınızı okuyabilirsiniz. Hemen Nail Kitapevi'nin sokağından da bir merdivene ulaşacaksınız. Renkli merdivenler. Şimdi biz oraya götürelim sizi, oranın da hikayesini anlatalım.
Evet, Kuzguncuk halkı mahalle geleneğinde tiyatronun önemi büyük. İşte bu merdivenlerde eskiden amfiteyatro alanıydı. Burada gençler tiyatrolarını sergilerlerdi, oyunlarını sergilerlerdi. Ama maalesef gördüğünüz gibi şu anda boş. Umarım gelecek dönemlerde de yine tiyatro sahnelerinin dekoru olur bu merdivenler.
Bir semtte kedilerle ilgili bir tabela görüyorsanız işte orayı çok sevin. İçleri ısıtan pek çok detay var işte Kuzguncuk'ta. Kuzguncuk kedileri güzel oldukları kadar konforlarına da bir o kadar düşkünler. Kuzguncuk aynı zamanda eşsiz atmosferiyle pek çok diziye plato olmuş. Kalplerimizde yer edinen Ekmek Teknesi, Perihan Abla dizisi ve daha nicelerinin hikayesi bu sokaklarda geçmiş. Tabii Ekmek Teknesi deyince hemen akıllara Savaş Dinçel gelmiştir. Yitirdiğimiz değerlerimizden usta oyuncuyu bu vesileyle biz de saygı ve sevgiyle anıyoruz. Kuzguncuk, din, dil, ırk fark etmeksizin sıcacık atmosferiyle karşılıyor tüm yurttaşları. Camisi, kiliseleriyle birlikteliği, mutluluk içerisinde yaşamayı öğütlüyor açıkçası.
Kuzguncuk'ta hoşgörünün ne demek olduğunu gözler önüne seren bir manzara var arkamızda. Ermeni Kilisesi ve cami yan yana ve uzunca yıllar birliklerini daim etmeye devam etmişler birlikte yaşayarak. Burada Ermeniler, Rumlar, Hristiyanlar, Müslümanlar, tüm yurttaşlar sevgi dolu, huzurla yaşamaya da günümüzde devam ediyorlar.
Tarihi bir semt Kuzguncuk. Cumbalı evleri, hoşgörülü insanları, dizelerle karşılayan sıcacık kitabevi, hoş mu hoş tatlı küçük kafeleri, bostanı, boğaz manzarasına eşlik eden atmosferi, konforu çok seven kedileri, çiçeği, böceği derken say say bitiremedik değil mi? İstanbul hakikaten onu yaşayınca güzel. Her adımı, her semti, her sokağıyla.
İki kıta bir şehirde Kuzguncuk gezimizin sonuna geldik. Cumbalı evlerin keyfini çıkarttık. Boğaz'a nazır bir çay içtik. Bostan'ı keşfettik. Detaylıca adım adım sizlerle birlikte güzel bir tur olduğuna inanıyoruz. Siz de muhakkak gezi listenize Kuzguncuk'u ekleyin. Bir sonraki bölümde sizi bambaşka bir yerde karşılayacağız. O zamana kadar sabırsızlıkla bekleyin. Hoşça kalın.
Bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya bambaşka bir yerde sizi karşılamak üzere veda ediyoruz. Hoşgörüyle, sevgiyle kalın efendim.